Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Military News Nigerya'nın haberine göre, Nijerya polis gücüne Türk savunma sanayi şirketi Asisguard tarafından geliştirilen SONGAR İHA sistemi teslimatı yapıldı. Yapılan paylaşımda bir adet SİHA görülürken, Military Afrika'nın haberine göre ise Nijerya'ya en az 10 adet SONGAR SİHA teslim edileceği ifade edildi. Şimdiye kadar ise Nijerya polis gücüne 6 adet SONGAR SİHA teslimatı yapıldı. Asisguard SONGAR silahlı döner kanatlı İHA sisteminin Saha Expo 2021 fuarında ihracatına yönelik bir Afrika ülkesi ile sözleşme imzalanmıştı. SONGAR silahlı Drone sisteminin Nijerya'ya yakın zamanda teslimatını yapacaklarını açıklayan Barış Düzgün, bir Asya ülkesiyle de görüşmenin son aşamada olduğunu ve 15'ten fazla sistem siparişi için çalıştıklarını, başka ülkelerle birlikte SONGAR ihracatının 30 adetin üzerine çıkabileceğini bildirmişti. Nijerya'ya en son teslimat Kasım 2022'de gerçekleştirilmişti. Turdef'in haberine göre, Nijerya polis gücüne 3 adet SONGAR silahlı Drone sistemi teslim edildi. Polis Genel Müfettişliği'nin açıklamasına göre, teslim edilen SONGAR silahlı dronelar polise aktif suç mahallerini izleme, müdahale operasyonlarını koordine etme ve keşif operasyonlarında görevlilere silahlı hava desteği sağlama konusunda yardımcı olmak için kullanacak denilmişti. İlk kez Uluslararası Savunma Fuarı IDEF 19'da sergilenen SONGAR Silahlı Drone Sistemi, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı Silahlı Mini, Mikro İHA Projesi kapsamında Asisguard tarafından özgün ve milli olarak geliştirildi. Gündüz ve gece etkin olarak kullanılabilen, otomatik makineli tüfek, bomba atar, akıllı havan mühimmatı entegre edilebilme özelliklerine sahip olan sistem standart 3 km ve opsiyonel 5 km menzilde görev icra edebilmektedir. 1 Şubat 2020 itibariyle Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giren SONGAR, özel bir müdahale gerekmeden süratle değiştirilebilen mermi kutusuyla karakol ve kalekollara yapılan taciz atışına, personel, araç ve konvoyların intikalindeki pusu veya tehditlere karşı havadan yüksek sayıda mermi atımıyla savunmayı arttıran, gerektiğinde taarruz amaçlı olarak da kullanılabilir. Songar'ın atış hassasiyetini önemli ölçüde iyileştiren elektronik nişangah ve balistik hesap modülü, yapılan atış testlerini başarıyla geçmişti. Yapay zeka ile insansız kara araçlarına otonom iniş kalkış yapabilme kabiliyeti mevcut. Songar'a entegre edilen Togan 81 mm akıllı havan mühimmatının 7 Temmuz 2021 tarihinde son canlı test atışının gerçekleştirildiği duyuruldu. TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen 10 metre cep değeri ile 35 metre öldürücü yarıçapa sahip Togan 81 mm akıllı havan mühimmatı ile SONGAR sistemi, uzak mesafeden tehlikeli hedeflerin maliyet etkin ve güvenli biçimde etkisiz hale getirilmesi açısından kritik öneme sahip.